Bugün sizlerle beraber Sonic Mugen nasıl indirilir onu anlatacağım. Arkadaşlar ben aslında Sonic Mugen'ın ilk çektiğimiz videosunda şey yapmıştım. E, aşağıya link koymuştum e, indirmek için. Fakat o linkler çalışmıyordu nedense. Yani ben denedim, bende olmadı. E, sizden de iste, birkaç istek geldi. İşte çalışmıyor falan diye, yardım etsene diye. Gelmemiş de olabilir, bilmiyorum ama tahmin ediyorum. Muhtemelen gelmiştir ya da düşünmüşsünüzdür. Çünkü ben denediğimde olmadı. Ben kanalın tüm videolarını kontrol ediyorum artık. Düzenli bir video yapıyorum. Artık tüm kanal videolarını kontrol ediyorum ve bu link çalışmıyor arkadaşlar. Ben de o yüzden e, link e, size nasıl indireceğinizi anlatacağım arkadaşlar. Biraz uğraşım sonucunda bu sitenin bağlantısını bulmayı başardım. O site için çok uğraştım arkadaşlar. Lütfen e, videoyu beğenin. E, her like e, benim emeğime saygıdır. Öyle diyelim. Neyse, bu böyle böyle siteye atacak. Açıklama linkinden bu e, açıklama linkine tıklayın. Böyle bir siteye atacaktır. Daha sonra e, indir deyin buradan. Dosya ön izlemede, ön izlemede bir sorun oluşturacak. İndir deyin. İndirdikten sonra indirecektir. İndirdikten sonra bunu kapatın arkadaşlar. Ve <coughs> buradan e, dosya gezginini açın. Şuradan hemen dosya gezginini açıyoruz. Daha sonra buradan e, benim burada tüm dosyalarım var. Şöyle bir şeymiş olacak. Sonra buradan indirilenlere gelin. Gelemedik. Çift tıklayın. Heh. Bakın burada en üstlerde çıkıyor. Sonic Battle Mugen by Sonic Sonic Q T S K bir. Böyle çıkıyor arkadaşlar. Bunu açın. Hatta daha sonra arkadaşlar açın bunu. Bunu kapat. Böyle bir ekran çıkacaktır. Buradan bunu açın, bu dosyayı. Hatta açmayın bir dakika. Şu, şu ekran çıkacaktır. Bu ekrandan arkadaşlar e, Sonic Mugen by Sonic Q T S K yani açabilirsiniz, bilmiyorum. Bunu arkadaşlar ya da şöyle yapın siz bunu en iyisi. Bakın buradaki çıkan bütün dosyaları şöyle hızlı erişimi için böyle bunları şu iki yukarıdaki ilk nokta dışındaki bu tüm gösterdiğim klasörleri ve şu iki nokta hariç tüm bu klasörleri böyle yapın. Daha sonra belirtilen e, klasöre çıkart, masa üstünü seçin. E, ben iptal diyorum çünkü daha önceden yaptım. Daha sonra arkadaşlar bu çıkarttığınız tüm dosyalar gelecektir. Şöyle yapalım.
Kes. Ben sizin için sanki ilk defa yapıyormuşum gibi yapacağım. Yapıştır. Bir dakika. Arkadaşlar bakın, siz taşı dediğinizde Üretilen klasörü çıkartması üstünü seçtiğinizde böyle şeyler olacak. Bu dosyaların içi boş olabilir. Çünkü daha oyunu hiç açmadınız siz. Temiz bir kurulum olacak. Benim gibi kullanılmış değil. Temiz bir kurulum arkadaşlar. Buradaki bütün şeyler, bunları görüyorsunuz arkadaşlar. Bütün bu şeyleri e, bunu da silelim. Arkadaşlar buradan daha sonra her masa üstünüzde en uygun boşluğu seçin ve sağ tıklayın. En uygun boşluğu daha sonra e, buradan ye, aşağıdan yeniye gelin. Klasörü seçin ve yeni klasör çıkacak. Ben bunun ismini siz istediğiniz ben bunun ismini Sonic Mugen yapacağım. Şu an aslında oyunu açabiliriz ama ben hızlı erişmek için bunu yapıyorum. Sonic Mugen diye bir dosya açın arkadaşlar. Bu dosyanın içi boş olacak. Bakın açalım. Boş. Buradan sonra bu çıkan bütün e, state WhatsApp hariç. WhatsApp'ı çıkarma hakkı. Oğlum hepsini taşıyamıyor muyum? Dur, yanlış yaptık. Bakın şöyle çıkan tüm dosyaları böyle seçiyoruz. Bunları kes diyoruz. Kopyala demeyin, kes deyin. Daha sonra Sonic Mugen dosyasını açıyoruz. İçine yapıştır diyoruz. Ve bütün dosyaları buraya taşıyor. Aslında az önce oyunu açabilirdik ama ben hızlıca oyunu rahat bir şekilde açalım diye her seferinde karmaşık karmaşık R A R dosyasını açmamakla uğraşmayalım diye bunu yaptım. Bu yöntemi uyguladıktan sonra Sonic Mugen şeyine tıklayıp açabilirsiniz artık arkadaşlar. Rahat bir şekilde oyunumuzu oynayabiliriz. Sonic Mugen'e tıkladıktan sonra oyunumuz açılıyor. Rahatça oynayabiliriz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ee, bay bay. Link çalışmazsa bana yorum atabilirsiniz.